Öncelikle Karayolları Trafik Kanunu'nun birkaç önemli noktasına bakacağız. Daha sonra Avrupa ülkeleriyle Türkiye arasındaki trafik cezalarını karşılaştıracağız. Bazı türlerde tabii, hepsinde mümkün değil. Karayolları Trafik Kanunu'nun beşinci maddesinde bütün trafikle alakalı düzenlemelerin yetkisini İçişleri Bakanlığı'na bırakmış kanun. İçişleri Bakanlığı'na araçları tespit etmek, duran ve akan trafiği düzenlemek, yönetmek, trafik suçu işleyenler hakkında tutanaklar düzenlemek, gerekli işlemleri yapmak, belediye ve kaymakamlığa trafik düzeniyle alakalı bazı görevler verilmiş kanun tarafından. Fakat ben bu birimlere sahada görev yaptığına hiç açıkçası denk gelmedim. Ya da vatandaşa gözükmeyen bir görevleri var. Belediyenin trafik birimlerinin görevleri nelermiş? Kanundan bakalım. Madde onda diyor ki gerekli görülen kavşaklara ve yerlere trafik ışıklı işaretleri koymak ve yer işaretlemeleri yapmak, karayolu yapısında ve üzerinde yapılacak çalışmalarda gerekli tedbirleri almak, aldırmak ve denetlemek, çocuklar için trafik eğitim tesisleri yapmak ve yapılmasını sağlamak diyor mesela. Görevlerinden biri de bu. Ama ben hiç böyle bir eğitim yaptığını görmedim belediyelerin. En azından önüme gelmiş olur diye düşünüyorum. Yine valilik tarafından il trafik komisyonu, kaymakamlık tarafından da ilçe trafik komisyonları kurulması gerekiyor ve bunların da bazı görevleri var. iki bin yirmi beş yılında trafik cezalarının tutarları ve yaptırımlarına bakalım şimdi. P D F dosyası halinde videonun ekine de ekleyeceğim. Oradan kendiniz de indirip kontrol edebilirsiniz. Tescilli aracı plakasız kullanmanın cezasına bakalım. on beş bin T L gibi bir ceza öngörülmüş. yirmi puanda bir ceza puanı var. Şimdi bizdeki ceza puanı uygulaması şu şekilde. Yıl içinde yüz ceza puanına ulaşırsanız ehliyetinize iki aylık bir el konuluyor. Ben ceza puanından dolayı daha ehliyetine el konulan görmedim. En azından benim çevremde yok. Benim çevremde olmaması hiç olmadığı manasına gelmez. Muhakkak vardır ama bu uygulama o kadar da sık bir şekilde devam ettirilmiyor. yüzde yirmi beş indirimle biliyorsunuz otuz gün içinde ödeme yaparsanız yüzde yirmi beş indirim yapılıyor. on bir bin yedi yüz seksen dört liraya tekabül ediyor bu ceza. Madem ki biz bu cezaları indirimli olarak yansıtabileceksek o zaman yüzde yirmi beş indirimli olarak keselim. Bunu ben ödemeye teşvik için yapıyorum gibi bir mefhuma sığınıyorsak o da doğru değil bence. Çünkü ödemeyen insan zaten onu af gelene kadar bekliyor. Ödemeyen daha da avantajlı konuma geçiyor. Araca sahte plaka takmanın cezası kırk altı bin üç yüz T L gibi bir ceza öngörülmüş. Bunda da yine yüzde yirmi beş indirimle otuz dört bin yedi yüz yirmi altı liraya düşebiliyor. Ceza puanı ise yirmi. yirmi ceza puanı yeniliyor yine. Araç tescil edilinceye kadar veya tescil plakası takılıncaya kadar da araç trafikten men ediliyor. Yani tescil edilmiş plakasını getirirseniz araç size iade ediliyor. Sorun yok. Öderseniz kurtulursunuz. Ayrıca adli işlem yapılır diyor ama bu adli işlemde de eğer suçunuz yoksa büyük ihtimalle denetimli serbest denk gelen bir ceza öngörülmüştür. O yüzden de bir hapis cezası olacağını düşünmüyorum. Ve kanayan yaramız kırmızı ışıkta geçme. Kırmızı ışık kuralına uymamanın cezası iki bin yüz T L. Eğer yüzde yirmi beş indirimden ve erken ödemeden faydalanırsanız bin altı yüz T L'ye düşüyor bu ceza. Bu da ce-, yirmi ceza puanı yiyorsunuz eğer Kırmızı ışıkta geçerseniz. Geriye doğru bir yıl içinde üçüncü defada otuz gün, altıncı defada kırk beş gün, dokuzuncu defada da altmış gün geçici olarak ehliyetinize el konuluyor. Bence çok daha ağır cezalar öngörülmesi gerekiyor bundan. Bir yıl içinde dokuz defa kırmızı ışıkta geçmiş bir adamın bence ıslahı bile mümkün olmayabilir. Yani yeniden ehliyet sınavına girmesi ve yeniden bir ehliyet alması gerekir. Aynı yıl içinde bu madde kapsamında iki veya daha kez sürücü belgesi geri alınanlar, üçüncü defa yaptınız otuz gün alındı, altıncı defa yaptınız kırk beş gün bir daha alındı elinizden. İki defa alındı. Geri alma süresi sonunda psikoteknik değerlendirmelerden ve psikiyatri uzmanının muayenesinden geçmeniz gerekiyormuş tekrar. Allah razı olsun. Ve son bakacağımız Karayolları Trafik Kanunu'ndaki cezamız taşıt yolu üzerinde duraklamanın yasaklandığı yerlerde park etmek. Yani aracınızı kaldırıma bıraktınız veya yolun ortasına bıraktınız. Bunun cezası ne kadar? dokuz yüz doksan üç T L. Yani yüzde yirmi beş indirimle yedi yüz kırk dört T L'ye geliyor. İnanın İstanbul'da bazı varlıklı insanların oturduğu semtlerde otopark ücreti hemen hemen bu fiyat. Ben Etiler'de oturan birisi olsam otoparka para vereceğime gidip kaldırıma her gün aracımı park etsem otopark ücretiyle ödediğim ceza birbirine denk olur. Ayrıca on ceza puanı yiyor musunuz bunda? Trafik ekipleri gelip aracınızı çekebiliyor. Ama İstanbul'da oturanlar bilirler, bazı semtler o kadar dar sokaklara sahip ki inanın çekici bile gelip aracınızı çekemiyor. Sokakları dar semtlerde oturuyorsanız bu yaptığınız yine yanınıza kar kalıyor. Sürücü belgesiz araç kullanma cezasını şimdi diğer ülkelerle bir karşılaştıralım isterim. Almanya'da sürücü belgesiz araç kullanmanın cezası beş yüz ila beş bin euro arasında değişiyor. Alman Ceza Kanunu'nun yirmi birinci maddesine göre işlem yapılıyor. Bu da bir yıla kadar hapis cezası alabileceğiniz anlamına geliyor. Bir de şu detayı aktarmak isterim. Ceza puanı uygulaması Almanya'da çok daha sert. Yaptırımları Türkiye'de olduğu gibi hafif değil. Ehliyetine daha önce el konulmuşsa ve bu el koymadan dolayı ehliyetsiz araç kullanıyorsanız ehliyetin size iade edilme süresi de uzatılıyor. İspanya'da da beş yüz euro gibi bir ceza öngörülmüş sürücü belgesiz araç kullanımına. Hapis cezası, kamu hizmeti cezası ve trafik cezası dışında adli para cezası da öngörülüyor. İtalya'da ise bu çok ağır bir suç. iki bin ila dokuz bin euro arasında ceza öngörülmüş. Artı bir yıla kadar da hapis cezası verilebiliyor. Türkiye'de sürücü belgesiz araç kullanmanın cezası güncel olarak on sekiz bin T L. Eğer araç sahibi sürücüden farklı biri ise bir de araç sahibine ceza kesiliyor on sekiz bin T L aynı tutarda. Ama bunun yine erken ödemede on dört bin T L'ye düşüyor. Eğer af çıkarsa faizi siliniyor ve daha da avantajlı duruma geçebiliyorsunuz. Çünkü enflasyona ceza erimiş oluyor. Karşılaştırdığımız ülkelerdeki birkaç tane trafik cezasının net asgari ücrete oranını göstermek istiyorum sizlere. Böyle bir çalışma yaptım. Çünkü bu ülkemizdeki ceza tutarlarının diğer Avrupa ülkelerine oranla ne durumda olduğunu bize anlatabilir. Kırmızı ışıkta geçmek, alkollü araç kullanmak, ehliyetsiz araç kullanmak, hatalı park etmek gibi trafik cezalarını Türkiye, Almanya, İtalya ve İspanya'daki net asgari ücrete oranını hesapladım. Bunlar tabii yuvarlak oranlar. Kesin birebir değil. Çünkü brüt asgari ücretin üzerinden yüzde on beş gibi kabaca bir vergi kesintisi yaptıktan sonra net asgari ücret olarak hesapladım. Burada göreceğiniz gibi kırmızı ışıkta geçmek Türkiye'de net asgari ücretin yüzde dokuz nokta sekizine denk gelirken Almanya'da dört altı, İtalya'da on bir ve İspanya'da on altı. Diğer trafik cezalarıyla birlikte tamamını kontrol ettiğinizde Almanya'daki trafik cezalarının net asgari ücreti oranının en düşük tutarda kaldığını görürsünüz. Bunun sebebi öncelikle Alman halkının kurallara uymasından ileri geliyor. Yani çok küçük bir ceza bile büyük psikolojik etkiler oluşturabiliyor diyelim. İtalya'da ehliyetsiz araç kullanmanın cezası çok yüksek. Neredeyse net asgari ücretin üç katı düzeyinde bir ceza öngörülüyor. Biz İspanya ile çok benzer ceza tutarlarına sahibiz. Net asgari ücret bazında baktığımızda oransal olarak İspanya ile çok uyuşuyor bizim ceza miktarlarımız. İşte trafik cezaları Türkiye'de çok düşük. O yüzden insanlar trafik kurallarına uymuyor gibi bir genel yargı var. Buradan gördüğümüz üzere Avrupa ortalamasında ceza tutarlarımız var. Trafikte bu kadar kural ihlali olmasının başka sebebi olduğunu düşünüyorum. Bir defa yüzde yirmi beş erken ödeme indirimi söz konusu. Net asgari ücrete göre trafik cezalarının oranında tabii bu yüzde yirmi beş indirim hesaplamaya dahil edilmedi. Dolayısıyla bu cezalardan bir de yüzde yirmi beş indirim öngörmemiz gerekiyor. Yani bu yüzdelik oranlar daha da düşecek. İkincisi, bizde sürekli iki yılda bir af çıkarılıyor cezalara. Bu kadar sık af çıkarılması insanlarda ödeme disiplinini kırıyor. İşte buna vergi bilinci de diyoruz aynı zamanda. Şöyle bir beklenti oluşuyor halkta. Aman zaten önümüzdeki sene, bir sonraki sene af çıkar. Af çıktığında öderim. Ayrıca bir garip bilgi vermek isterim. iki bin yirmi üç yılında ülkemizde otuz milyon civarı sürücü var. Biz İspanya ile ceza oranlarında eşdeğer olduğumuz için orayla karşılaştırıyorum. Orada da iki bin yirmi üç yılında yirmi sekiz milyon insan sürücü. Yine iki bin yirmi üç yılında bu iki ülke için hız limitini aşım cezalarına bakıyoruz. Türkiye otuz milyon sürücüsüne iki nokta dokuz milyon adet hız limiti aşım cezası kesmiş. İspanya yirmi sekiz milyon sürücüsüne üç nokta üç milyon hız limiti aşım cezası kesmiş. Daha az sürücüye sahip bir ülke bizden daha fazla hız limiti aşım cezası kesiyor. Burada cezaların uygulanması açısından da bir problem olduğunu görebiliriz. Ya bizim ülkemizde biz vatandaşlarımıza ceza yazmaya kıyamıyoruz ya da bizim vatandaşlarımız İspanyalı sürücülerden daha dikkatliler. Finlandiya ve İsviçre gibi bazı ülkelerde gelir seviyesine göre ayrı cezalar düzenleme durumu var. Aynı ihlale farklı cezalar düzenlenebiliyor. Biz de bunu bazı cezalar için uygulayabiliriz. En azından hız limiti aşım cezalarında araç kasko bedeline göre ceza düzenlenebilir. Özellikle bazı gelir grupları Türkiye'de parasını öderim geçerim mantığında, kuralı çiğnerim gerekirse parasını öderim mantığında trafiğe bakıyorlar. En azından buna engel olmuş oluruz. Trafikten kaçmak için Şoförüm beni otobanın kenarında bekliyor. Cezası neyse ödüyorum. Beni otobanın kenarından alıyor. Trafiğin bir kısmını bu şekilde aşmış oluyorum diyen kişileri gördü bu gözler. Kişilerin bu tarz davranışlarına engel olabilmek için gelir seviyesine göre ceza düzenlenmesi en azından bazı ceza türleri için kesinlikle gerekli. Hele bu siyah plakaların trafik ihlaline çok kez denk geliyoruz. Bir devlet memuru trafik kurallarını çiğniyorsa bunun yaptırımı çok daha ağır olmalı. Ambulansı yol vermeme cezası şu an dört bin beş yüz T L. Yani birinin ölümüne sebep olmak dört bin beş yüz T L olabiliyor. Bu kişilere ihmalli davranıştan kasten yaralama hükümlerinden ceza hukuku uygulanmalı. Ayrıca bir ceza davası açılması gerekiyor. Bazen sadece sorumlu vatandaşlar sayesinde bu düzenin var olabildiğini düşünüyorum zaten. Ahlaklı insanlar iyi ki varlar. Ceza korkusundan değil de toplumsal bilincinden ötürü kurallara uyan insanlara toplum olarak minnettarız. Ama maalesef ülkemizde ödevlerini yerine getiren, borcunu günü gününe ödeyen insanlar cezalandırılıyorlar. Çünkü her af düzenli vatandaşı cezalandırır. Trafik suçlarına karşı para cezalarının yanında adli cezaların da uygulanması gerektiğini düşünüyorum. Ceza puanı uygulamasının daha kapsamlı bir biçimde düzenlenmesi gerektiğini düşünüyorum. Katılık skorumuzu artırmamız gerekiyor. Görüldüğü gibi aslında gelire oranla ceza tutarlarımız bazı suçlar hariç çok da düşük değil. Avrupa ortalamasında gibi. Af çıkarmadan tahsil edilmesi gerekiyor trafik cezalarının. Tahsilatının en katı uygulanması gereken cezalar trafik cezaları. İzlediğiniz için teşekkürler. Diğer videolarda görüşmek üzere.